Evet.
Evet Sayın Başkanım, bugün çok önemli bir ödeme yaptı Kayseri Şeker Özelleştirme İdaresi'ne. Turhal Şeker'den dolayı yüz milyon lira civarında, neler söyleyeceksiniz efendim?
Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi bizim için gerçekten e, mutlu bir gün. E, Turhal Şeker Fabrikası'nın peşinattan sonraki ikinci taksidi bugün itibariyle ödenmiş oldu. Miktar doksan dokuz milyon beş yüz yetmiş beş bin lira. E, hazinemize, devletimize böyle bir katkıyı Kayseri Şeker bu sıkıntılı günlerde sunma başarısını gösterdi. E, bu gerçekten gurur verici bir durum. Biz bu ödemeyle e, Turhal Şeker Fabrikası'nın bedelinin üçte ikisini tamamlamış olduk, ödemiş olduk. Bundan sonra e, iki tane taksidimiz kaldı, yüzer milyon liralık. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılında ödenmek üzere. İnşallah Cenab-ı Allah onu da e, ödeme gücünü versin. E, Kayseri Şeker e, bu sıkıntılı günlerde işlerinde hiçbir aksaklığa mahal vermeden bütün gücüyle çalışmalarını devam ettiriyor. Arkadaşlarımız üstün performansla bu işleri yapıyorlar. İşte bu ödeme de aslında bunun bir ifadesi.
Evet.
Ben bu işte emeği geçen, gayret gösteren bütün arkadaşlarıma, elbette bütün çalışanlarımıza ve çiftçilerimize şükranlarımı ifade ediyorum. Büyük Kayseri Şeker ailesi her zaman e, sektörde öncü olma, e, en iyisini yapma anlayışı içerisinde çalışmalarını sürdürüyor. Allah hem devletimize hem şirketimize zeval vermesin.
Amin. Amin. Efendim, Biz Bize Yeteriz kampanyasına da desteği var Kayseri Şeker'in.
Evet, e, bunların yanında e, bizim tabii bunlar büyük ödemeler, bu ödemelerin yanında karınca kararınca Biz Bize Yeteriz kampanyasını da Kayseri Şeker Yönetim Kurulu'nun almış olduğu karar çerçevesinde bugün itibariyle ödeme gerçekleştirdi.
Evet.
E, Allah inşallah e, e, kabul etsin diyorum.
Hı hı.
Çünkü bu e, devleti ve özellikle milletimize yapılan, ihtiyaç sahiplerine yapılan bir destek e, amaçlı yapılan bir kampanyanın bir parçası, bir ifadesi.
Evet.
Ona da e, miktarını ifade etmeye gerek duymuyorum. Karınca kararınca bir katkımız oldu. Allah kabul etsin diyorum.
Amin. Peki, teşekkür ederiz.